Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an yeni sezon Royal Pass kostümüyle Erangel'deyim ve Tokilere iniş yapıyorum. Şöyle Tokilerin en popüler, en yüksek binasına güzel bir manevrayla indik. Silahlar da var, güzel. Lan. Dur oynama. Vallahi adam var ya, pompalı bulmuş, bir saniye erken davransa var ya tek atabilirdi. Neyse şimdi hemen şu pompalıya mermileri koyup abi hızlı davranmam lazım. Direkt yani adamlar neye uğradığını anlamadan işini bitirmem gerekiyor. Tokilerin biraz da taktiği bu abi. Yan tarafta bir sesler var ama. Benim lan o. Biri daha var. Hadi Rodriguez. Güzel. Etkili bir giriş yaptık. dört kill'deyiz. Hemen şurada biri var. Biraz sinsi hareket ediyor. Uyanık bir tipe benziyor. Bak hemen vur kaç abi. Her yer dolu. Abi bütün binaları tek tek gezeceğiz artık. Yapacak başka bir şey yok. Burayı başka türlü temizleyemeyiz. Ulan beni arkası dönük birine ateş etmek zorunda bıraktın. Mutlu musun Luis? Çift U M P güzel oldu yalnız. Abi yakın mesafeli çatışmaların yıldızı yani U M P. Özellikle bu Toki gibi yerlerde güzel iş çıkartıyor. Bu ne? Görüş, mermi, yelek. Güzel. Bunu bir tık dızladım. Oha, yan binada acayip bir kapışma var. Giriyorum ya. Ya şimdi ya hiç. Hazır çatışıyorlarken hiç beklemedikleri bir anda o ölümcül darbeyi direkt indirmemiz lazım. Buradayım, burada. Alo. Ya. Abi doğru zamanda doğru yerde prefire attığınızda rakibinizin ne kadar hızlı oynadığı, ne kadar iyi oynadığı falan hiçbir önemi yok. Tabii o da biraz tecrübeyle. Elveda. Şimdi de yan binada kapışma var. Oraya uğrayacağız. Dur bakalım. Evet şimdi burada ne oluyor? Ses var. Bir kişi var. Bir kişilik ses alıyorum şu an. O kadar kolay mı dostum ya? Burası Tokiler. Buraya yirmi kişi atlar, bir kişi çıkar. Abi şu açıkta bir çatışmalar, bir şey var. Oradan bir göz hakkımızı alabilir miyiz diye bir bakacağım ama. Hey maşallah, ağaca bak. Bütün görüşü kapattı. Biraz daha önüne sıkmam lazım.
Abi bu U M P'ye alışınca var ya, efsane silah aslında, bakma. Ses var. Lan oğlum bir bitmediniz lan, temizledik lan artık, bir salın lan. Mark ne yapıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar, Mark'ı tedavülden kaldırdık. Euro git lan dedik ona. <laughs> Kötüydü değil mi ya? Abi benim galiba şaka yapmamam lazım. Bir an öyle içimden geldi yaptım. İdare edin arkadaşlar. Ama yani isterseniz de daha çok var ha, yaparım. Söylemeniz yeterli yani. Evet arkadaşlar, Tokileri dip köşe tertemiz pırıl pırıl yaptık. Artık biraz daha çevreye ve özellikle de şu okul tarafına bir odaklanmak istiyorum. Okul tarafında da çatışma sesleri vardı çünkü. Gördüm. Abi bu okulda var ya, son kalan adamsa bu var ya, acayip bir loot olabilir bunda. Ve okuldan ayrılıyor galiba. Hadi. Güzel, biraz daha açı açık. Açı açık biraz daha. Yazık oldu be krala. Sen o kadar okulu lootla. Aha sekiz x. Abi bu ne lan? U M P ile kaldık. Tamam, efsane silah çok iyi. Yakın çatışmada iyi. Uzak mesafede alışınca da yine çok iyi. Falan da yani ama biraz lütfen yani. Silah yok bak, bir tane Scar buldum. Bir iki kask buldum. Hani yelek falan da yok. Bu ne oğlum? Challenge mı yapıyoruz oğlum, bu ne? Dur bir de şunun bir lootuna bakalım da ben bunu nerede vurdum ya? Aha burada. Şöyle Rozhok tarafına siper alalım. Ver. Ver. Adam bütün okulu sırtlamış öyle gidiyormuş ya. M yedi yüz altmış iki Kar doksan sekiz. Abi tam gider ayak lootumuz var ya, çağ atladı ya. Güzel. Rozhok sakin görünüyor. Bu ne yapıyor lan? Dur şunu bir arkadan destekleyelim. Vallahi şov yapacağız diye gidiyorduk he. Boşu boşuna hasar yedik. Şimdi bak kaç tane bandaj, kaç tane gazoz içeceğim ben bu canı toplamak için. bir yedi. ikide iki. Bunların arkadaşlarım arkadaşları olmasın da yakınlarda. Şu an tehlikeli işler yapıyorum yani, bakmayın.
Kanka niye saklanıyorsun ki artık? Daha bitti ya. Bitti. Game over. Daha kaç dilde daha söyleyeyim? Söylerim yani. Sayarım. Abi arabanın benzini bitmek üzere ve araba yok. Yani bu maç var ya. Hani o okuldan çıkan adamı vurdum ya. Onun da loot'u olmasa loot da yoktu da. Neyse ki hani onu vurduk, o loot'u aldık. Şimdi araba yok. Vay arkadaş ya. Sonunda. yüz metre yüz metre diye diye dur şu köşeyi de döneyim. Dur şu tepenin arkasına da bakayım diye diye abi nereye geldik ya? Yürü ya. Çıkar bizi buradan Lambo. Abi oyunda on kişi kaldı ya. Nedir bu ya? Burada bir olaylar var. Bir airdrop savaşı olabilir. Orası render dışı ya büyük ihtimalle. Orada bir kapışma varsa da şu an göremiyorum. Şöyle bir yaklaşalım ama bu saatten sonra alandaki bütün evler değerli ve tehlikeli. Yani böyle bodozlama giriyorum ama umarım kimse yoktur. Ya biri olsaydı çoktan sıkardı diye tahmin ediyorum. Neyse şimdi şu taraftaki olayı şöyle derinlemesine bir analiz yapalım arkadaşlar. Bakın şimdi. Burada buggy var, ağaç var. Şurada da bir buggy var. Burada bir kaya var. Bu tarafta olaylarla alakasız bir buggy var. Airdrop, buggy ve hamstercıklar. Gördüğünüz gibi izleri takip ederek rakiplerimizi bulduk. İsabet oranım çok düştü. bir yedi. Adam geçti abi. Hayır, meseleye uyandılar yani, sorunu. Yani sinirlendiler. Biraz agresif tavırlar hissediyorum yani. Şu an alanla ilgili acil bir plan yapmam lazım. Alanı adamlara verdi. Neyse ki arabam var. Kafam o açıdan bir tık rahat. Bak bak bu ne yapıyor? Adamdaki rahatlığa bak lan. Oğlum sıkıyoruz lan. Çay var, sıcak çay var, vereyim mi? Sallama değil, demleme. Ama yani rahmetli çok rahattı ya. Çok rahattı rahmetli. Yalnız bu tarla tarafındaki adamlar böyle bir ortadan kayboldu ya, o hiç hoşuma gitmedi. Hani böyle bir Rambo gibi, Chuck Norris gibi, Jackie Chan gibi, Alain Delon gibi kıran kırana bir çatışma olur, o tamam. Adamlar böyle ortadan kaybolunca daha çok tedirgin oluyorum ben. Bu şeye benziyor hani evde bir böcek görmüşsündür de tam yakalayacağın esnada bir anda kaçar ve gözden kaybolur ya. Ama oralarda bir yerde olduğunu biliyorsundur. İşte o saatten sonra böceğin yokluğu varlığından daha çok tedirgin eder. İşte aynı o hesap. Abi buralarda bir yerdeler ha. Çok sıkıntılı arazi.
Cana bak. Son mermi H S gitmeseydi ölmüştüm he. Son mermi H S gitti adama. Şu adrenalini de hemen bir basalım. Ulan. Ah be. Adam meseleye uyandı, yerimi öğrendi. Arabada bekliyordu, görüyorsunuz değil mi? Çakalı. Lan adam alanda. Ne yapıyorum ben? Alana oynamam lazım. Ben de diyorum adam niye oralarda takılıyor, hiç karşılık da vermiyor. Beni bekliyor sinsi. Tamam. Arabayı almadım. Sessiz ve derinden şu düşükten yaklaşalım. Arkadaşlar bu arada bence maçın şu ana kadarki bölümü bile bir beğeniyi hak etti. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz de tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açarak her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Maçı da birincilikle taçlandırmaya çalışacağım yani, onu da söyleyeyim. Saygılar. Bak hala bir arabayla bir şeyler peşinde ya. Lan bir in de bir iki çatışak ya. Yalnız orada inmese iyiydi. Son şansım. Son şansım. İnce. V I P modiyi klimalı V I P odaya gönderdik. Yalnız var ya acayip terledim ha. Evet arkadaşlar, on dokuz kill, iki bin altı yüz on dört hasar, Toki temizliğiyle başlayan maç en son tarlada ince bir vuruşla son buldu. Güzel maçtı. Sizler de keyif aldıysanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Terledim ya.